Oh, bugün de molam bitti ya. Yeter ya harbi. Kalan parayla yani bilmiyorum. Evimi geçindirsem yoksa kendime bir kedi mi alsam? Kedi alsam daha mantıklı olur bence. Çünkü evimde bir hayvan istiyorum. Kedi mi istiyorum lan? Evet abi, bir tane kedi ver bana. Hmm. Bir dakika, şuradan bir kedi çıkarayım hemen şöyle. Buyurun. Kediniz burada. Bedava size bu arada. Ne? Çok çalışıyorsunuz. FNAF içi zor bir iş olduğu için size bedava verdim. Ne diyelim, eyvallah kral ya. İlk defa bir bedava bir şey bedava aldım ya. Yemin ederim. Sizin gibi insanlar yok. Ben insan mıyım kanka? İnsan değil misin? Yok. Ananı sikeyim. Kaç, bu insan değil. Bu öldürür beni. Bu, bunu ne yapacağım? Şimdi ben o kediyi kontrol edip onun ağzına sıçmazsam kimim ben? Neyse aga, ben kedimi alayım. Gideyim. Kedim ne yapıyorsun? Kedi üstünden çık. Kedi gerizekalı kedi. Siktir git. Şimdi kedim, yeni kedimi kutlamak için şey yapacağım. Tüm arkadaşlarımı dans etmeye çağıracağım. Aşırı iyi bir şey ya. Şimdi ilk önce şuraları süslemem gerekiyor. Bir dakika süsleyeyim geleyim ya. Geldik kanka. Kanka o ne arkandaki? Oha kedi. Kanka kedin kutlu olsun. Yes, benim de bir kedim var biliyor musunuz? Biliyor musunuz lan? Sizin kediniz var mı lan? Var mı oğlum? Var mı lan? Yok değil mi? Ağlayın oğlum. Şimdi ben bu kediyi bedava aldım, beleş. Kanka hiç kimse sana bir kediyi beleş veremez. Bir. Bu arada o kedi kesin abi. Yani dolandırıcılık yapmışlardır sana abi. O kedi bence hareket bir heykeldir o. E, o hareket ediyor. Kafamın üstü. Lan gerizekalı kedi bir dur yerinden lan, bir sal beni. Abi kediyi atın ya. Heh. E, kedi yere düştü. Kediyi alalım. Hemen şöyle kedi. Kedi ortaya gelsin. Kedi bize lazım. Ne yapacaksın oğlum kediye lan? Oğlum beni niye saymıyorsunuz? Ben iki saat burada sizi bekliyorum lan. Ayıp lan. Neyse oğlum. Kanka Doors'ları söyledim mi? Söylemedim ama söyleyeyim iki dakika. Doors'lar bir dakika. Telefonum yok ki kanka. Kanka bir dakika ben söyleyip geliyorum.
Tamam kanka, geliyorlar. Geldik geldik kanka, bizi çağırmışsınız. Evet. Hoş geldiniz bu arada. Oğlum şimdi bakın ben kedi aldım. Bunu kutlamamız lazım. Oo, adama bak ya, kedi almış. Ben kedi alamıyorum çünkü param yok. Abi oyuncular zaten hani sizin oyununuzda para topluyor ya, hani sen para toplayamıyorsun. Sen kırıyorsun her yeri. Ben ne yapıyorum oğlum öyle. Abi kedi çok iyi lan bakın. Sizin böyle kediniz var mı lan? Yok değil mi? Yok abi ya. Zaten kedi nasıl bakalım oğlum? Ben kediyi ellesem direkt yanar. Ben de ellesem direkt buz olur oğlum kedi. Ben ellesem bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Oğlum siz siz gücünüzü mü bilmiyorsunuz? Evet. Gücüm ne benim? Gerizekalı senin gücün. Ben de bilmiyorum ne senin gücün ama. Vallahi ben de bilmiyorum ama kaslıyım. Baksana şu kasaya. Çok iyi bir kaslıyım. Lan bir git lan benim, ben senden daha kaslıyım gerizekalı. Ne? Ya bir git ya. Neden kaslı Allah'ını seversen. V S gel lan. Tamam V S yapın. Oğlum bak yemin ederim öldürürüm acımam. Ama öldürürüm bence V S gelme. Heh, bak oğlum. Kaslarla seni öldürürüm ben, tamam mı? İşte böyle. Gerizekalı ananı gerizekalı. Benim ayağıma ne yaptın öyle ya? Ayağım ne yaptı sana? Ben senden özür dilemiştim ya. Sen bana niye yaptın ki böyle? Ben senden özür dilerim. Aynen kanka. Dünyanın en iyi özürünü diledim. Var ya bu kadar böyle özür dileyen yok. Benim ananı s**eyim orası. Ne yapıyorsun? O ayağını kopardım. Ölme bak. Ölürsen ölme. Bak. Al bakalım şunu. Ölme tamam mı? Sonra şimdi uğraşamam seninle. Annemle babanla. Şimdi söylersin anana babana, uğraşamam seninle. Heh. Eyvallah. Ama ayağım. Ayağıma eyvallahı göremiyor. Ekrandan gerizekalı. Neyse arkadaşlar bir kedi aldık anasını satayım. Ben sizi buraya dövüşmek için mi çağırdım ya? Mal mısınız ama? Gelin şuraya bir kutlayalım şu. Ya sen de gerizekalı mısın ya? Gerizekalı mısın anasını satayım? Ya kedi aldıysan bana ne ya? Halay mı çekeyim ya? Harbi oğlum bize ne oğlum kedi aldıysan?
Dayı ben kutlayalım diye dedim ya. Hayatımda ilk defa kedi sahipleniyorum. He, o yüzden mi? Ben de diyorum bu bana ne oğlum kedisinden ben. Ha, ben de diyorum ya. Ben de öyle diyorum. Lan sen de benim dediğimi kopyalama ya. Oğlum dövüşmeyin ya. Yeter ya. Şu kediyi bir şey yapalım. Bir doyuralım ya. Tamam mı? Anan. Oha. Oha kedi. Götünün, kedinin götünü ayağını soktu lan. <laughs> Kedi ne yaptı oğlum öyle? Oğlum kediye yapıştı adam. Abi yardım edin. Lütfen yardım edin. Kaldım böyle kedi ayak. Hayır. Adam kediye yapıştı oğlum. Şuna bir şey yapalım. Ah tamam adam bende. Ama ayağı yok. Adam öldü mü yani o adam? Adam yerde yatıyor adam. Adam yerde yatıyor ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi gerizekalı. Abi cesetleri yakalım. Uğraşalım. Cesetleri yakıyoruz. Böylece artık imamlı ananı ana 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 ana. Mal bunlar harbi gerizekalı bunlar. Dayı ben mi gerizekalıyım lan? Sana mı dedim lan ben? La figür. Çekil lan sen. Figür. Dün oyundaydım. Ay dün değil de bugün Doors oynuyordum. Niye beni öldürdün? Abi öldürmüşümdür vallahi, ben körüm ya, hiç kimseyi görmüyorum. Seni öldürmezdim ben aslında. He o zaman sen bir göz doktoruna görün bence. Tamam mı? Göz doktoru nerede ki? Onu bile göremiyorum. He sen onu da mı göremiyorsun? O zaman siktir git. Tamam mı? Tamam mı? Git. Seninle uğraşamam. Lan gitsene. Abi vallahi gidemiyorum. Ayağım ana uçtu gerizekalı. Glitch. Glitch ben seni hiç görmüyorum ya. Vallahi ben de bilmiyorum abi. Ben dolaşıyorum öylesine ya. Ben seni göre ben sen beni göremezsin. Niye göremiyormuşum? Neredesin? Orta kapıya gel, tamam mı? Lan ne diyorsun? Ne anlatıyorsun ya? Mal mısın ya? Sen bana mal mı dedin? Sen mal mı dedin lan? Ha? Adam mı lan? Glitch adam olacaksın. İşte böyle adam ederler. Neyse. Şu dostlarla artık konuşmadan bıktım abi. Başka birine gidelim.
Başka biriyle V S atak artık. Değil mi? Kime atsak? Oğlum bir dakika lan. Lan. Adamlar yanlış kilo olmuş neyse. Ana ana Allah. Hayır raj da yanıyor. Hayır hayır. iki bin yıl sonra. Lan bu ayağını kediye sokan adam değil mi lan? E, o adam benim. Dayı şimdi senin işin nerede? Gücün nerede? Sen niye burada dolaşıyorsun? Valla bilmiyorum ki ben de yani. Yani git lan şuradan yeğene bak ya. Döverim lan seni. Vay geber. Vay. Vay ya. Lan gerizekalı çekil önümden. Heh, tamam. Selamun aleyküm. Ee, gerizekalı sana selam bok veririm. Sen benim sözüm az önce. Sen isterim bunu. Pua. Pua geber. Ne oluyor amına koyayım? Pua. Oh. Neyse. Pua. Neyse arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum. Neden amına kodumun çocuğu? Video yirmi dakika yapsana. Sana ne oğlum, ben videoyu kapatmak istiyorum. Kapatma lan. Kapatma lan videoyu. Kapatıyorum.